Her şey bu tavuğun civciv çıkarmasıyla başladı. Civciv çıkarttığı gün civcivimiz korkmuş. Ondan sonra bu taşların arasına girmiş. Bu taşların arasına girdiği için de çıkamıyor. Kuzenim aradı. Benim deprem arama kurtarma üzerine gönüllü olarak görev yaptığımı biliyor. Gelip bari bizim civcivi kurtar dedi. Şimdi onunla uğraşıyoruz. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Bismillah. Civcivin sesi geliyor mu halen?
Geliyor.
Yakın bir çekim yap. Duyuluyor mu? İyi.
Neden yukarı?
Sesi hala geliyor. Bismillah.
Ne ana?
Gene yok.
Ekane. To. Cinik var ya onu.
Gördün mü ya?
Sarı olan mı?
Evet.
Şöyle tut. Ortadan.
Bak şu üst tarafta.
Tamam, ben onu alacağım. Ver bana.
Hadi bakalım.
Onun ışığı var değil mi?
Onun da var, bu da var.
Şey ya, bu taşı alın. Taşı şeyle al, şeyle, demirle.
Oo, çok uzakta.
Ha.
İşte benim elim sığar aslında. Ben alabilir miyim?
Burayı indirmemiz lazım biraz.
Ne manen ya? Aydan şeyle al ha.
Tamam, alacağım şimdi.
Demirle, demirle.
Gel. O gelir artık ya.
Gelemez ki. Korktuğu için hiç gelemez hem de şu anda.
Şeyle
Tut sen bunu. İçeriye doğru.
oradadır.
Hı.
Allah Allah. Ne yemeği ne yapıyorsun ha?
Kafamı vurmayasın bak ha, öyle yap ki. Ya dur ben onu alırım alırım Aydoğan abi.
Ben aldım aldım. Şurayı aldık mı tamamdır.
Ay ben sana kıyamam ya.
Bu devleti biraz.
Nasıl korkmuş da. Dur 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 aşağı gelmeye çalışıyor dur.
Bu kardeşi.
Onu aslında çıkarmana gerek yoktu. Ben çıkartıp benim elim sığar oraya.
Ya nasıl sığır elini?
Anne
Ya bu taşı ancak alsan hemen. Dua dua sen niye gelmedin? Dua. Hayran kurban.
dededen kalma ahırımız da işte bu şekilde yıkıldı şu anda. Geldi aşağıya.
Ver bakayım.
Yaşıyor.
Gel gel. Gel. Sıpa. Gel.
Geldi mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldi.
Kazı çalışmalarımız sonunda.
Gel.
Getir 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 getir.
Seni yerim.
Bir de yüzünü de göstermiyor Sıpa.
Getir buraya getir buraya. Su içsin şey içsin. Allah sana vurma. Heh.
Ah.
<laughs> Sen yaptın. Bir de seni.
Hadi geçmiş olsun.
Hı.